Merhaba bisahnevar takipçileri. Bugün size gerçekten tüyleri diken diken eden bir korku filmi getirdim. Konu basit gibi duruyor ama hiç öyle değil. Bir grup genç ölülerle iletişim kurmayı sağlayan gizemli bir el buluyor. "Talk to me" deyince ruhlarla konuşabiliyorlar. Derken işler çığırından çıkıyor. Başta eğlence, sonra saf dehşet. Film öyle abartılı korkularla değil, rahatsız edici gerçekliğiyle ürpertiyor. Özellikle ses tasarımı ve atmosferi ile inanın bana, karanlıkta izleme derim. Klasik korkulardan sıkıldıysan ve yeni nesil modern bir korku deneyimi arıyorsan bu film tam sana göre. Gerilim garantili, sonrası kabuslu. Kısacası Talk to Me izlerken kalp atışlarını hızlandıran, bittikten sonra bile aklından çıkamayan türden bir film. Sen izledin mi? Yorumlarda yaz. Daha fazla film önerisi için bizi takip etmeyi unutma.